Bagajda varmış lan, bagajda yangın tüpü. Bagajda varmış, bagajda yangın tüpü.
Anasına ya.
Yok yok. Yok yok. Öbür tarafa dönün, öbür taraftan ver.
Görkem dikkat et.
Görkem dikkat et. Motora sıkın kaputun. Ya şu kaput.
Görkem.
Açın kaputu. Açma kaputu, açma. Bak. Yüksel abi ver.
Alttan ver, alttan. Nasıl patladı lan abi?
Kimin araba ya?
Ya ne biçim bu kahve dedik ki? Deprem oldu sandım ya.
Yok ya. İyi tut, hortumu tut. Hortumu, hortumu, hortumu. Onu ver bana.
Al bitir abi.